Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha giriyoruz. Bugün
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Surge'ü kasacağız. Evet, amacımız Surge'ü 500 kupaya kadar çıkarmak. Surge'ü 500 kupa yaptıktan sonra videomuz bitecek. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hangi oyunların videosunu istiyorsunuz mesela savaş topu istiyorsanız, hani hangi oyun modları, hangi oyunları istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Çünkü ben mesela tek bir Brawl Stars videosuyla olmaz. Çeşitli videolarda çekebiliriz. Mesela e-futbol, Car Parking, Goat Simulator, Soccer Champs. Hani bir sürü oyunların daha farklı videolarını çekebiliriz. İsterseniz PUBG videosu bile gelebilir derken öldük. İstediğiniz oyunların videolarını yoruma atarsanız sevinirim.
Launching into battle at warp speed.
Hemen şöyle bir ortaya girelim. Aşağıda da Surge var. Tamam. Çok iyi. Şuradan bir tane al bismillah. Şuradan bir tane daha al bismillah. Kanalımın isminde adam var. Bizim ismimiz YBJ, kanalın ismi ZenosXbrawl. Oo, oğlum bu ama bul yakından çok vuruyor arkadaşlar ya. Bu yakından çok vurduğu için 500 dedim ama hani 450'de de bırakabiliriz. Çünkü normal tabletten editleyip yüklediğim için biraz fazla uzun sürüyor videonun da inmesi. O yüzden kısa dakikalarda yapmaya, kısa videolar çekmeye daha çok, hani uzun videolar bilgisayar alınca daha çok gelebilir.
Boş. Boş. Şöyle bir tane sıkalım ortaya. Al bismillah.
Stay hydrated.
Al bismillah. Sıkıştırdı bizi Kenji ya. Bir şey diyeceğim ama YouTube video yayınına kaldı. Ya kardeşim salır mısın beni? Bak Kenji'ciğim beni lütfen sal.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Lan vur. Kardeş salacak mı beni?
Face bust!
Oğlum hadi lan bul.
You into a black hole.
Bul yardıma gel.
Feeling spacey.
Of. Da kalp atıyor ya.
Fully buffed and ready to launch.
Sayacağım biraz.
Öyle.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Star TV'de.
Countdown to SmackDown.
Daryl. Al bismillah. O Mr. Ito. Mr. Ito kardeşimiz.
Face surge.
Klein kardeş sen beni bir salsan. Ben
Stay hydrated.
dakika 90. Klein'i bir soksan. O beyler siz hayırdır? Beni araya alıyorsunuz ha? Ver bakayım. Messi. Messi demişken arkadaşlar aklıma şöyle bir espri geldi. Messi mesai. Yani anladınız mı aradaki espriyi?
Powered up and ready to crush.
Yani başladığımızdan beri galibiyet alamıyoruz.
Fully buffed
Böyle olmaz. Kardeşim siz gangbang misiniz? Hayırdır ya?
Ya yeter.
Feel the buzz.
Arkadaşlar kamera açık diye ben. Normalde ben bütün girdiğim maçları kazanıyorum. Takım, yani savaş topunda takım kötü olsa bile kazanıyor. Tek başıma 2 gol atabiliyorum.
Powered up and ready to
Ama kamera açılınca bir şeyler oluyor bana. Bonnie sal kardeş beni. Nita. Ban Nita. Böyle. Bonnie buradan çıkarsan biz biraz daha yük kasmaya odaklı oynasak zaten ilk ölmeyeceğiz. Biz bir tek yük toplayıp adamlara daldığımız için adamlar bizden daha güçlü oluyor. Bakkala yolluyorlar bizi.
Space Buzz!
Şöyle birisi varsa alsın bismillah. Al bismillah bir daha. Al bismillah. Al bismillah. Değmiyor. Ya da yer değiştirdi. Fark etti. Her şeyin farkında. Abi ayı dibime nasıl atıyorsun ya Nita? Nita senin becerilerine hayran. Allah! Nita. Nita. Seni. Bita. Pablo. Pablo Gavi. Gel ulan.
All out of space juice.
Peki. Şansa bak ya. Arkadaşlar 450 kupa yapıp bugün videoyu bitireceğim.
Powered up and ready to crush!
Hani mesela böyle bir gün boyunca her şey Brawl Stars'ta yeşil, mavi gibi konseptleri de çekebiliriz. Yani yorumlara hangi tarzda videolar çekmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Orada Barley var. Theo Hernandez. Bruno Fernandes.
Azerkin. Onlar orada bir vs atsın. Hop biz şöyle çökelim. Vamos. Sıkıntılı vallahi. Kosmos. Apostokov. Verdi bismillah bize. Verdi. Abi adamları sıkıştıralım derken biz sıkıştık. Harbi diyorum, adamları sıkıştıralım derken biz sıkıştık. O iki kere daha vursa. Hayır. Hayır ya.
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.